Günaydın arkadaşlar. Bak yer uçağımızın sesi geliyor. Bakalım gökyüzüne. Evet bak inişi yaptı. Bak gökyüzüne inişi yaptı. Topu kıran. Buyurun. Karakoçan'ın gülü. Kiğı Adaklı'nın gülü. Evet. Karakoçan'ın solmayan gülü. Mazlum Baba günaydın. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz. Buyurun. Böyle cümleten geçmiş olsun. Sultan Bey'e hoş geldiniz. Günaydın Şahin Bey, hoş geldiniz.
Mazlum.
Evet.
Selamünaleyküm kaptan.
İlyas hoş geldin.
Eyvallah Yasin, günaydın.
İyi misiniz?
Sağ ol, sen nasılsın Yasin?
Pisti açmıştım abi.
Baba.
Gökyüzünde inişi yaptın.
Özel senin için.
Evet. Nasıl gökyüzünde var mı trafik?
Amca dur o zaman dur. Dur amca iki dakika.